Merhabalar. Sizlere harika bir fondöten tavsiyesiyle geldim arkadaşlar. Bakın. Bu fondöteni birkaç aydan beri kullanıyorum ve şimdiye kadar kullandığım bütün fondötenleri bir kenara attım diyebilirim. Harika. Çok ipeksi bir dokunuşu var. Ee, yağlılık hissi cildinizde bırakmıyor. Tamamen doğal. O kadar güzel ki şimdi hemen size göstermek istiyorum. Mat, cildinize dediğim gibi parlaklık yapmıyor. Bakın bu daha hiç açılmamış olduğu için hemen kullandığımı göstermek istiyorum sizlere. Bakın şöyle az bir şey hemen şu kısma sürelim. Yani fondöten pudra karışımı bir yapısı var. Dediğim gibi bunu sürdüğünüz zaman ayrıyetten pudra sürmenize gerek kalmıyor. Diğer fondötenlerde olduğu gibi böyle bir parlaklık, yağlılık hissi bırakmıyor. Son derece doğal. Eğer çok parlak fondöten e, kullanmak istemiyorsanız veya bunlardan şikayetçiyseniz bunu şiddetli bir şekilde tavsiye ediyorum sizlere. Dediğim gibi bunu kullandığımdan beri diğerlerini hiç kullanmıyorum. Beaulis'in Perfect markası. Hemen sizler için linkini bırakıyorum.